Merhaba ZadeTürk ailesi, mükemmel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ne oldu biliyorsunuz mu? Aşağı mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya efsane like'lar bekliyorum. Her izleyen mutlaka tırtan videoyu beğensin. Kanalıma geliyorsanız da mutlaka abone olun, bildirimleri açın yeni videolarımdan haberdar olmak için. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar kaç gündür böyle evin içinden arkadaşlar tuhaf tuhaf sesler geliyor. Ben de en sonunda dedim ki artık yani güvenlik kameralar vesaire yerleştireceğim arkadaşlar. Birkaç yer hatta yerleştirdim. Gizli kameralar arkadaşlar. Odanın birkaç bölümünde duruyorlar. Arkadaşlar şimdi ben bir yere saklanacağım. Başka bir odaya gidip saklanacağım arkadaşlar. Ve güvenlik kameraları, gizli kameralar daha doğrusu. Odamda sadece bir tane gizli kamera var arkadaşlar. Bir tane gizli kamera koydum. Ve biraz sonra ben bu odadan çıktıktan sonra sizler görüntüleri izleyeceksiniz arkadaşlar. Ben de daha sonrasında izleyeceğim. Yani eğer ki kurtulabilirsem tabii ki. Şimdi gideceğim ve bir yere saklanacağım arkadaşlar. Daha sonrasında bakalım gizli kameralar neler çekmiş. Hep beraber göreceğiz. Şimdi saklanmaya geçelim o zaman. Evet arkadaşlar. Şu anda var ya dolabın içine saklandım. Oğlum bunlar ne uçuyor lan? Oğlum var ya şu an çok dar alan içindeyim arkadaşlar. Bir sürü kıyafet var oğlum. Hepsi üzerime geliyor yani. Arkadaşlar çok ses etmemeye çalışıyorum. Şimdi burada ben saklanıyorum. Arkadaşlar ben bayağı bir süre burada duracağım. Daha sonrasında şu an siz e, bu hemen güvenlik kameralarına geçeceksiniz arkadaşlar. Yani gizli kameraya geçeceksiniz arkadaşlar. Ben burada bekleyeceğim. Eğer ki siz bu videoyu izliyorsanız ben büyük bir ihtimalle burada kurtulmuşumdur. Ama nasıl kurtuldum bir sonraki videoda nasıl kurtulduğumu göreceğiz. Şimdi ben bir süre burada kalacağım. Sizler de şimdi gizli kameraya geçiyorsunuz arkadaşlar. Sizler de gizli kamerayı izleyeceksiniz. Of, inşallah burada var ya oksijensizlikten bayılmam arkadaşlar. İnşallah öteki dünyayı boylamam. Her neyse şimdi gizli kameraya geçelim arkadaşlar.